Ağrı'nın dağına, taşına hayranım. Ağrı'nın yüzüne, şehrine kurbanım. Ağrı'nın bağına, suyuna hayranım. Ağrı'nın çayına, gölüne kurbanım. Ağrılım, ağrılım, sen benim sevdiğim. Ağrılım, ağrılım, sen benim sevgilim. Ağrılım, ağrılım, sen benim meleğim. Ağrılım, ağrılım, sen benim bebeğim. Ağrılım, ağrılım, sen benim sevdiğim. Ağrılım, ağrılım, sen benim sevgilim. Ağrılım, ağrılım, sen benim meleğim. Ağrılım, ağrılım, sen benim her şeyim.